Değerli hocamız kendisiyle Marmara Denizi ile ilgili birçok çalışmada Marmara Belediyeler Birliği ile birlikte çok ciddi çalışmalar yapmıştık. O dönemde yapay resifler yoluyla deniz ekosisteminin güçlendirilmesi, balık çeşitliliğinin artırılması, popülasyonun artırılması doğrultusunda çalışmalar yapılması hususunu görüşmüştük detaylı olarak. Onlar aslında Marmara Denizi'nin birçok yerinde çalışmalar yapmışlardı. Biz Kocaeli'de konuyu ayrıca takip ettik ve bugün arkadaşlarımız ağırlıkları 1,5 tonla 1.7 ton arasında değişen yapay resifleri özel belirlenen üniversite hocalarımızın belirlediği alanlara belirlenen şekliyle konmak üzere bugün bir çalışma gerçekleşecek. Biliyorsunuz biz Marmara Denizi'nin ekosisteminin korunması için birçok çalışmayı aynı anda yürütüyoruz. Bunların başında Körfez'in en uç noktasında bir arıtma çalışmamız var. Denizdeki 8,5 milyon tonluk çamurun çıkartılması için TÜBİTAK'la beraber yürüttüğümüz bir proje vardı. Uzunca yıllar TÜBİTAK çalıştı ve buradaki 11,5 milyon ton çamurun 8,5 milyon tonun alınması gerektiğini işaret ettiler. Çevre Bakanlığımızda ve Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle bir çalışma yürütüldü. Bütçenin üçte birini Cumhurbaşkanlığı, üçte birini Çevre Bakanlığı, üçte birini Büyükşehir Belediyesi karşılayacak bir protokol hazırlandı ve şu ana kadar yaklaşık 500 bin metreküplük çamur deniz ekosisteminden alındı ve uzaklaştırıldı. İlk etapta 1 milyon metreküplük bir çamur alınacak ve ondan sonraki yıllarda devam edecek. Bunun deniz ekosistemini güçlendireceğini, özellikle müsilaj ve benzeri diğer problemlerle ilgili Marmara Denizi'nin yeniden hayat bulması için çok ciddi katkı sağlayacağını biliyoruz ve bu doğrultuda ciddi çalışmaları da takip ediyoruz. Diğer yandan balıklandırma çalışmalarımız var. ODTÜ ile yürüttüğümüz dijital Marmara Denizi'nin dijital ikizinin yaratılması çalışmaları var. Bunların her biri sonraki safhalarda yapılacak olan çalışmalara çok ciddi altlık teşkil ediyor. İlk baktığınızda bir yere bir park yapmak vesaire gibi gözükmüyor. Elle tutulan, gözle görülen şeyler değil gibi. Ama bazen şöyledir. Elektrik olduğunda, lambalarınız yandığında onun varlığı çok fark edilmez. Ama elektrikler olmadığında, lambalarınız yanmadığında o hizmetin ne kadar kıymetli olduğu yokluk halinde anlam kazanır. Marmara Denizi de aynı şekilde biz Marmara Denizi'nde bir müsilaj problemiyle karşılaştığımızda oradaki kirliliğin had safhaya vardığını apaçık ayan beyan görüyoruz. Tıpkı bir insan vücudunda bir hastalığın ilerlemesi, sinsice ilerlemesi gibi deniz ekosisteminde de kirleticilerin artmasıyla birlikte tabii küresel ısınmayla bağlantılı sıcaklıkların artmasıyla birlikte belli mikroorganizmaların popülasyonun artışı Müsilaj gibi problemleri Marmara Denizi'nde gerçekten çok büyük tehdit haline getiriyor. Bu manada bir eylem planı var. Şu anda Çevre Bakanlığı tarafından takip ediliyor. Özellikle evsel atık suların temizlenmesi, arıtılması ve ondan sonra denize bırakılması çok hayati bir önem arz ediyor. Çünkü Marmara Denizi'ne günde 4,5 milyon metreküplük evsel atık su deşarjı var. Maalesef bu evsel atık suların %53'ü sadece ön arıtmayla denize bırakılıyor. Ön